Şu yüzeyden bir iç yüzey oluşturduk. Scale Y ekseninde şöyle daralttım. G Y ekseninde şöyle arkaya doğru taşıdım. Biraz daha scale ediyorum. Tekrar arkaya taşıyorum. Biraz da yukarıya taşıyorum. Alttaki çizgiye değdi. Şöyle. Buradan extrude. Kenar seçimine geldim. Şurayı daraltıyorum. Şurayı da daraltacağım. Şurayı biraz açabiliriz. Çok abartmaya gerek yok. Şurası sanki biraz daha mı daralmalı? Şöyle.